Roblox'ta oyun beleş oldu dediler, geldik abi. Roblox'ta oyun beleş oldu dediler, <laughs> geldik. Arkadaşlar bu oyun e, beleş olmuş. elli Robux mu yüz Robux mu neymiş arkadaşlar ve ücretsiz olmuş. Ben dedim ki abi bu oyunu şimdi abi girmezsek oynamazsak ayıp olur abi. Normalde arkadaşlar ben bu oyunu e, biraz daha önce görmüştüm ama maalesef giremedim. E, ondan sonra birden hani unuttum, ne girsem ne girsem diyordum. Birden abi şöyle Mining'e giriyoruz abi. Mining'e giriyoruz arkadaşlar. Agalardan birisi mesaj attı, hatırlattım. Şimdi ee, sanırsam şöyle orları vesaire topluyoruz. Canavarlar vesaire var mı falan filan hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Direkt yardırdım girdim abim. Şimdi ee, çantamız beş ton mesela. Bir çantamızı fullleyelim abi. Bir çantamızı, o mesela bunlar ne abi? İlerlerde falan filan çok değişik şeyler var, görüyor musunuz abi? Abi deli olaylara gireceğiz. Vallahi çok pis gaza geldim şu anda. Bunu alabiliyor muyuz? Aynen, topla abi. Tamam, diyor ki tamam. Sat diyor. Ha, base'e giriyoruz. Shell oradan satıyoruz. Tamam, güzel. Peki ha, buradan da şey yapıyoruz. Upgrade yapıyoruz abi. Tamam. Bir arkadaşlar şöyle bir iki yüz üç yüz para yapalım. Şöyle bir level iki olalım. Çok pis gaza geldim oğlum. Gaza geldim. Bana ver lan onu, ben alacağım. İki tanesini çaldım. O adam nasıl uçuyor? Gözünü seveyim, adamda kanat manat her şey var abi. Agalar da oyunda. Adamın dibisiniz abi. Vallahi adamın dibisiniz abi. Beni Mars'ta da yalnız bırakmadınız abi. <laughs> Adamın dibisiniz oğlum. <laughs> Mars'ta da yalnız bırakmadınız beni. Saat abi şuradan. Amacımız direkt çanta almak abi. Gördüğüm kadarıyla çok hızlı çanta doluyor. Ee, direkt bir çanta abanacağız gibime geliyor yani. Shop varmış. Hmm. Robux vesaire satıyorlar buradan. Topla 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 topla. Havai fişekler falan var burada, değişik abi. Mars'ta havai fişek ne arıyor oğlum? Uzaylılar acaba şey mi yapıyor? Parti mi yapıyor burada? Evet aga. Yardırıyoruz abi. Yardır abi. Yardır abi. Yardır abi şöyle. Hop. Bir dakika. Heh. Aban aban aban. Bunları zaten abi biz e, noob'lar bir saat şey yapalım. Noob arkadaşlar Mars'ta. Noob Mars'ta abi. Harbi noob'uz yalnız ha şu anda. Şöyle aldık, tamam. Sat abi bunu da. Çanta kaç para? Bakalım mı abi şöyle hemen be. Şöyle bakın, ilk defa çıkan video abi diye. Adamsın aga. E, suite'imizi şey yapalım. Backpack'imizi şey yapabiliyormuşuz abi. Backpack'imizi şöyle bakalım. E, yirmi beşlik backpack. O, e, ucuz, güzel. yüz. üç yüz. bin beş yüz. Abi ne diyorsunuz? üç yüzlükten git patlar mı ya? Bir üç yüzlükten patlar mı abi? Ne diyorsunuz? Bence abi bir üç yüzlükten patlar ha. Vallahi patlar abi. üç yüzlükten patlar abi. Gaza geldim. Yardıralım bakalım şöyle. Vallahi arkadaşlar ucuzmuş, bir dakika bakalım tekrar sekiz yüz falan abi çok pahalı ya. Vallahi arkadaşlar ben iki saniyede üç yüz kastım yani, gidip de sekiz yüz seksen sekiz yüz Robux mu ne verilmez, seksen Robux mu ne verilmez abi.
Hadi abi topla. Ha, bunları sadece prolar alabiliyor diyor abi. Sen diyor ki noobsun diyor arkadaşlar. Vallahi noobluğumuzu her yerde şey yapıyorlar abi. Ben daha ne diyeyim yani. Ben daha ne yapayım abi. Hadi topla tamam. Şöyle satalım. Ben noob değilim oğlum. Ben noob değilim. Ben proyum. Baksana bunu alamıyoruz abi. Neden alamıyoruz? Uyuz oldum. Toprak alabiliyoruz herhalde sadece. Silahımız çok güçsüz. Hmm, bak şurada toprak gördüm bir tane. Hmm. Ya şurada da var. Ver gel lan buraya toprak. Adam olacaksın oğlum. Ben çok pis proyum. Ben çok pis proyum oğlum. Aldık sattık alamadık bile abi. O kadar eziz ki ya. Vallahi alamadık bile abi ya. Zıplaya zıplaya yerde tekrardan abi. Bu ne abi? Burada bir mekan var. Mağara diyor. Recruits Rebirth. Rebirth alanlar mı gidebiliyor diyor sadece. Ben gidemiyor muyum abi? Gidemiyorum. Uyuz oldum. Tıklayalım. Ne kadarmış? Herhalde yok. Recur, e, Recruit en başta çıkıyordu. Bir bakalım abi ondan. Birazdan bir bakarız kaç Robux vesaire. Eğer otuz kırk Robux'a gideriz abi. Ama yüz iki yüz falan istiyorsa G G olur yani. Bakalım bakalım. Rebirth diyor arkadaşlar burada. Şöyle. Bir bakalım. Ee, iki milyon. Robux da değil, iki milyon. Abi ciddi misin ya? Bu kadar çok pahalı abi. Vallahi çok pahalı abi. Topla abi çantayı. Doldur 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 doldur. Doldur abi. Backpack is full diyor. Satalım. Acaba neden? Anladım abi. Neden biz arkadaşlar dandik para geliyor biliyor musun? Aa, kum fırtınası bulundu diyor. Neden az para geliyor biliyor musunuz abi? Çünkü kalitesiz şey topluyoruz abi. Farkında mısınız? Bakın şimdi. Bakın şimdi abi. Mesela bak. Diğer çantanın full olmasına rağmen on para veriyordu. altı olacak, bak şimdi kaç para verecek. Olayı çözdüm abi. Daha demin rastgele bir şey fark ettim. on iki verdi, gördünüz mü? Yani e, havai fişekleri eğer toplarsak elli veriyor arkadaşlar. Havai fişekleri toplarsak elli veriyor. Ki büyük ihtimalle bu bug bile olabilir yani şu anda. E, taş alamayan nasıl havai fişeğini alıyor? Kum fırtınası abi geliyor, bir dakika. Hemen şöyle al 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 al. Bakın şimdi abi. Abi önüme çıkma, gözünü seveyim. Al abi bak şimdi. Bak elli verecek. Oba hadi bakayım. Hadi bakayım. Kum fırtınası falan bizi işlemez oğlum. Vallahi olayı çözdük ha şu anda. Vallahi olayı çözdük şu anda. Şimdi ee, level iki olsak çok iyi olur ya. Level iki olunca belki para falan geliyordur. Abi ta- uzaktan adam alıyor ya. Çakala bak ya. Ben de alacağım abi ya. Hepsini çürüttü abi. Hadi abi. Abi nereden alıyor ya? Uyuz oldum şu anda. Çok pis uyuz oldum. Alsana abi. Hadi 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 hadi. Al hadi. Almıyor. Uyuz oldum şu anda. Double uyuz oldum abi şu anda.
Hadi. Tamam, çok iyi, satalım. Hemen şuradan bir çantamızı da alalım. Çantada yalnız zor doluyor. Ama neyse, biz şöyle bir arkadaşlar üç yüzlük çantadan alalım abi. Bizden günah gitsin artık abi. Aldım ve equipmentlandı, tamam. Oba, çantaya bakın abi, işte bu. Aga havai fişekleri topladı. Aynen abi, havai fişekler bayağı bir veriyor yani. Bayağı bayağı veriyor. Ee, havai fişekler de hep o tarafta çıkıyor sanırsam. Şöyle bir yer duralım. Ee, büyük ihtimalle şunu tahmin ediyorum. Havai fişekleriyle çantamızı fullersek beş yüz para verecek abi. beş yüz. Direkt ben silah alabiliriz. Suit'imizi upgrade'leyebiliriz. Her şeyi yapabiliriz. O yüzden dolayı çantamızı fulllememiz gerekiyor abi. Tamamen çantaya odaklanmamız gerekiyor. Tamam, çok iyi, easy. Şu parlayan şeyler de bunlar iki veriyormuş. Bak üzerine gelince yazıyor zaten abi. iki iki veriyor. Ezik bunlar bayağı. Bak orada bir tane daha var. Şey çıktı. Şunlara bir gidelim abi. Burası temiz abi. Kimse gelmesin, gözünü seveyim ya. Topla abi. Topla topla topla. Tamam hadi hadi hadi, kimse gelmeden abi hızlıca almamız lazım. Şöyle al, topla abi bunu. Abi gözünü seveyim topla. Heh. Bazen arkadaşlar silah tutukluluk yapıyor dandik olduğu için. Ee, vallahi uyuz oldum yani. Tutukluluk yapıyor ara sıra. Tamam. Çok iyi. Tamam. Bu kaç veriyormuş? üç veriyormuş mesela ama iki istiyor. Gerek yok abi. Biz sadece havai fişeklere odaklanıyoruz abi. Şöyle yardım. Vallahi oyuna çok pis odaklanma abi ya. Oo, sekiz veriyor. Bayağı sağlam ha. Bayağı sağlam yani. Topla bakalım. Vallahi arkadaşlar level iki olmak istiyorum ya. Level iki olamayacağız gibi ama hadi. Şunu da şöyle alalım. Parlak taşlar falan filan da keşke o kadar verse ya. iki veriyor ya. Parlak taş bayağı bir az veriyor yani. Bunu alamıyoruz herhalde aynen. Ee, bu kaç? Aa, bu da beş veriyor. Bunu da alalım. Aa, iki istiyor. Hmm. Neyse havai fişeklere gidelim. Çantamızı da fullemek üzere bu arada arkadaşlar. Şöyle. Şu iki tanesini eğer alırsak büyük ihtimalle bu iş çözülür gibime geliyor. Şöyle. Topla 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 topla. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz lan. Bittiniz oğlum. Ee, seksen iki oldum. Büyük ihtimalle şuradan yandaki yeşilliklerden de alacağız biraz. Şöyle. Tamam. Şunları da alalım. Şunlarla fullleyelim abi. Fullleyelim hemen gidelim. Ve aynen yes diyorum. Bakın şimdi abi. Oba, dört yüz altmış dört para. Abi deli oldu şu anda. Deli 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 gibi paramız oldu. Mining tool'a giriyorum. Silahımıza bakıyorum. yüzmüş. beş yüzmüş. bin beş yüzmüş abi. Ne diyorsunuz abi? Bu mu? on beş yirmi beş. Hmm.
Ara sıra bir çılgınlıklar yap. Bizim silahımız kaçmış? beş. Yo. Bizimki birde bir abi. Direkt onda bir alalım bence. Fazla da gaza gelmeyelim öyle diğerlerini şey yapmayı. Bayağı uzun sürer çünkü. Abi gözünü seveyim. Level üçü aldık ha. Şey alabiliyoruz artık abi. Şeyleri aldık abi. Adamsınız arkadaşlar. Vallahi adamsınız. Bir yandan arkadaşlar böyle bir oyuna odaklanıyorum. Chat'e bakamıyorum yani. Biliyorsunuz zaten abi hani. <laughs> Oyuna bayağı bir odaklanan birisiyim abi. Chat'i birden böyle unutabiliyorum. Tamamen hiçbir şey görmüyorum yani bazen. Bu ne abi? Aa, bu abi adam alabiliyor. Ben alamıyorum bunu. Abi nasıl alacağız bunu? otuz beş veriyormuş. Not belong to you diyor. Lan ver lan bunu, ver lan bunu. Vermiyor abi. Vallahi uyuz oldum ya. Vallahi üzüldüm şu anda. Neyse ben bu taşı alabiliyorum. Oğlum sen alabiliyor musun? Alamıyorsun. Adam olacaksın. Ben bak bak bunu alabiliyorum. Sen alabiliyor musun? Ben de alamıyorum lan. Aa. Abi uyuz şu an çaktırmayın abi. Çaktırmayın abi. Çaktırmayın abi. Aynı şekilde devam. Tak aldık abi. Easy oğlum. Bunu alabiliyor. Bak ben bunu alabiliyorum. Bunu da niye alamıyorum oğlum? Abi bir sonraki alabiliyormuş ya. Sıkıntı yok. Bu arada bayağı uzaktan alıyoruz arkadaşlar. Farkında mısınız yani? Bu üç veriyormuş abi, gerek yok. Bize sadece beşlikler lazım abi. Bize sadece beşlikler lazım. Biz ikilik, üçlüklerlik e, işimiz olmaz abi. Direkt beşlikler abi. Direkt. Af yok abi. Af yok abi. Ver bakayım oradan. Tak bak da nereden alıyorum? Tak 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 iki vuruş. İki vuruş. Hemen aldık abi. Çantamızda şey oldu. Bu arada bir tane özel bir şeyim, abi bir tane paramız kalmış. Özel bir şey diyorum ben de. Şunu da şöyle alalım. Hop tamam. İki vuruş yok ediyoruz. Burada da bunlar var. Çanta da bu arada çok fena fullendi arkadaşlar. beş yüz para gelecek bakın şimdi. Çanta fullendi mi? Bir dakika al şunu. Alsın abi şunu, uyuz oldum. Tak oba beş yüz para gelecek. Çanta doksan dokuz olmuş. Alalım şunu. Yes diyelim. dört yüz doksan falan gelecek. Aynen abi. İşte bu diyorum. Şimdi e, suit ne işe yarıyor ona bakalım arkadaşlar. Suit ne işe yarıyor? Starter suit diyorum. Ha yo. Ne zaman sen diyor zıplarsan diyor sesler sili gibi çıkar falan diyor herhalde. Seni parlak yapar diyor, bilmem ne yapar diyor. Bunlara gerek yok bence abi. Cannot afford. Bunlara gerek yok bence diyecekken baya bir şekilli şukullar var ha. Bunlara gerek var aslında da. E, şu anlık gerek yok herhalde abi. Bir gidip para yapalım. E, bir bin beş yüzlük silahtan almayı düşünüyorum ben.
Şöyle. <clears throat> Hmm. Şuradaki şeyleri de alalım. Abi benim amacım şu uzaklara gitmek. Gözünüzü seveyim ya. Benim amacım uzaklara gitmek ya. Uzaklara gitmek istiyorum. Şey yapalım bence ya. beş yüzlük çantadan alalım abi. Doğru doğru. Bayağı bir büyük çanta alalım yani. Olmuyor böyle. Bir şey de yapalım. E, silahımızı da güçlendirelim. Şu şeyleri alalım. Sekizlikleri alalım. Olmuyor böyle. Topladık abi. Topla topla tamam. Ee, şurada parlak falan var sanırsam onu da alabiliriz. Abi şu meteor şeyleri gibi büyük ihtimal onlar beşinci altıncı level istiyor yani. Gel buraya vuracağız seni de. Gelmiyorum oğlum. Aa, bunu alabiliyorum. Bak bunu alamıyorum mesela. Çok üzücü. Ve bunlardan neden çok az var abi? Vallahi çok hızlı olmamız lazım ya. Agalar suit ne işe yarıyor? Vallahi suit ne işe yarıyor abi? Bilen varsa yazsın. <laughs> Hmm. Şöyle yapalım. Ya sadece şekil şukul diye tahmin ediyorum. Belki de böyle hızımız veriyordur biraz. Olabilir yani, öyle tahmin ediyorum abi. Tamam. Daha hızlı falan oluyor diyor. He, aynen aynen tahmin ettiğim gibi abi. Gerek yok o zaman bence. Çanta alalım. Ee, silah silah en önemlisi arkadaşlar. Silahlarla yeni meteorlara gideceğiz. Yeni meteorlar bayağı bir şey olacak. Çanta alacağız. Daha sonrasında silah upgrade'lemeye çalışacağız. Değişik olaylara gireceğiz yani. Şöyle bakıyorum. Hiç havai fişek kalmamış ya. Hmm, neyse abi şunları toplayalım o zaman ya. Şöyle. Tamam. Sat bakalım. Şimdi abi çanta ne kadar? Bizde bin, bin paraya yakın var yani. Bir çanta alacağız. Bir sonraki silah alacağız çünkü. Şöyle bizde e, bu var. üç yüzlük bin, o bayağı pahalı ya. Ama üç yüz abi yani. bin beş yüz alınır abi bu. Ve fullenirsem bin beş yüz para gelir. Direktmen istediğimiz silahı da alabiliriz yani. Çok değişik olaylara girebiliriz. Gaza geldim yani şu anda. Hmm. Havai fişek şeyi çok az var ya. Şöyle olsa sın- sınırsız. Hmm, nasıl yapsak abi ya? Şöyle gidelim bakalım abi. Yardır şu havai fişeği alalım. Şurada da bak şey var. Hop tamam. Ee, şunu şöyle. Tamam. Burada var. Bak şunu alamıyoruz mesela ya. Uyuz oldum. Hmm, neyse abi toplaya toplaya gidelim ya. Birlik abi gerçi bunlar hiçbir özelliği yok ama. Üçlükleri falan alalım bari. Aynen. Level ikide olmak üzereyiz bu arada. Aga'ya vurun. Ne vuruluyor mu acaba? Yok vurulmuyor ya. Vallahi <laughs> vallahi korktum ya lan.
Abi havai fişek nerede? Bir tane orada var bak, çok uzakta. Geliyorum havai fişek. Geliyorum. Bunu alamıyoruz ya, yazıklar olsun. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şunu da tek atalım abi, şuna da bir. Şuna da bir tek atalım. Şunu da şöyle bir tak tak tak. Tamam, yes diyelim. Satalım abi. üç yüz otuz para verdi. Bayağı bir dandik şeyle topladığımız için. bin iki yüz. Hmm, bir daha bir şuradan Mining Tool'a bakacağım ben bir. Hmm, bizde bu var. Bir sonraki bin beş yüz. Ee, üç bin beş yüze var. üç bin beş yüzlükten almaya çalışacağız abi. üç bin beş yüzlük ve bin beş yüzlük çantadan, yani beş bin para lazım bize şu anda. Bakalım bir. Ee, üç bin üç yüz yirmi Robux arkadaşlar. Vallahi değmez ya. Harbi değmez yani. altmış beş Robux'ta daha hızlı koşabiliyormuşuz. Bir yirmi otuz olsaydı değebilirdi belki. Topla abi, topla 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 gelmişken bunları daha görmedim ha. Şöyle gidelim. Şu arkası temiz, tamam. Abi nasıl aldılar direkt ya? Zırh al, dövüşecek, dövüşülüyor mu acaba ya? O zırh almak mı gerekiyor acaba? Vallahi anlamadım. Hmm. Aa. Alabiliyor muyum? Aldım mı? Alamadım galiba. Yok, al-, alamadım abi. Vallahi nasıl alınıyor bilmiyorum onu. Onu bile alamıyoruz mesela yani şu anda silahımız olmamasına rağmen. Şöyle. Topla abi şunu. Tamam. Ee, bak uzakta şeyler var. Bir gidelim bakalım. Abi bayağı bir havai fişek var ha. Yardır yardır geliyorum oğlum. Veriyorum. Geliyor, veriyorum ne abi? Geliyorum. Ge- abi, ay teleportlandım ya. Abi uyuz oldum. Teleportlanılıyor mu şöyle? Yardır yardır yardır. Aa burada da varmış ha, bunları görmemişiz biz ha. Yanımızda, dibimizde. Abi neden almıyor? Bazen böyle al level atladık. Ne işe yarıyor? Aa daha hızlı mine yapabiliyoruz artık. Bayağı iyi. Bayağı iyi ama bazen tıklanmıyor, fark edilmiyor yani hızlı mı yavaş mı diye. Şöyle gidelim bakalım. Şu aralarda falan filan olabilir yani. Şunu da bir alalım abi. Level iki oldu, güzel oldu. Keşke level iki olunca şey olsun gelseydi ya. Para gelseydi abi, para verseydi böyle bin, bin para verseydi mesela. Yani e, bu tarz şeyler gelmesi lazım bence. Şunu da şöyle alalım. Ver abi, ver ver ver. Versene abi, gözünü seveyim. Abi vermiyor ya. Uyuz oldum. Ara sıra vermiyor ya. Şimdi. Abi şu uzaktaki meteoroidler falan filan çok sağlam ya. Vallahi çok sağlam abi. Vallahi çok güzel ya. Hop çanta fullendi. Şöyle gelelim. Shallow diyelim, beş yüz, bin yedi yüz paramız oldu. Hemen çantamızı fullleyelim abi. Çantamızı hemen şöyle.
Ee, üç yüzlük abi. Vallahi aldım gitti. Vallahi aldım yani. Abi baksanıza çantamız bayağı bir şekil oldu ha. Abi çanta bayağı sağlam. üç yüzlükleri full şeyle olursak direkt bin beş yüz para verecek. Rebirth'te bayağı arkadaşlar sağlam bir uçakmış. Uçakla sadece gidiliyormuş arkadaşlar. Rebirth'ün en azından şeyini gördük. Şimdi havai fişek abi. Hmm. Burada var da şöyle bakıyorum sağda solda var mı diye fazla. Neyse abi şöyle gidelim. Gel oğlum çantama gireceksin lan. Gel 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 gel. Tamam. Şunu da aldık. Ee, şu ilerlerde var. Şunlara gidelim abi tekrardan. Bizim mekana gidelim. Abi çantayı fullersek çok fena güzel olacak abi. Çok fena. Çok fena güzel olacak abi. Gel abi artık. Gel abi artık. Böyle geç gelme olayını çözmeleri lazım abi. Şimdi bakıyorum beşlik toplayacağım abi. Sadece beşlik toplayacağım. Hiç ikilik üçlüklerle uğraşmayacağım yani. Hmm, orada var bir tane. Bak şu ileride biraz var gibi. Solda var. Güzel ya. Bir şekilde çantamızı fullleyebiliriz belki. üç bin beş yüz yerine bence bin beş yüz silah alalım arkadaşlar şu anlık. Çünkü üç bin beş yüz bayağı fazla olabilir. Çünkü çanta doldurmak çok zor abi, baksanıza. Hani or yok arkadaşlar. Vallahi or yok yani. Ama üçüncü level silah aldığımızda büyük ihtimalle bayağı bir e, şey yapabileceğiz yani artık. Bayağı bir değişik farklı orları da alabileceğimiz için daha hızlı olabilir. Bir de aldıktan sonra şu en uzaktaki şeylere, mekanlara gideceğim. Bakalım kaç level silah istiyormuş onlar. Onları da merak ettim yani. Bizim silahlarla keşke onlar da alınsa abi. Bayağı bir iyi olurdu. Şöyle aldık. Ver gel abi artık, gel abi. Şunu da şöyle alalım. Tamam bak şunu mesela alsak çok iyi olurdu mesela. Altılık var abi ama alınmıyor. Şimdi burada olmadığına göre hemen bir teleport. Teleport, hemen arka mekanlara gidelim abi. Şöyle bak. Oo, oo abi deli mekan varmış burada. Deli bir mekana geldik. Evet aga video. Abi. Deli mekana geldik şu anda. C- Gaza mı geliyoruz? Gaza mı geliyoruz abi? Havai fişek patlaması oluyor bildiğin şu anda. Abi bütün oyunu buraya spamlatmış oyuna. Hop şuradakini de alalım şöyle. Gel abi gel abi. Tamam hemen şurada iki tane var abi. Alma gözünü seveyim alma. Gözünü vallahi aldı gitti abi. Hemen şöyle gidelim. Bu kaç level istiyor? Ee, bunu alabiliyormuşuz galiba. Aa, bunu alabiliyormuşuz mesela abi. Daha fazla veriyor hatta.
Şöyle. Tamam. Bak kaç veriyormuş? beş veriyormuş. Bu da iyi. Hemen şunları şöyle alıyorum. Tamam. Ee, bakıyorum etrafı. Şurada bir tane var. Sağlarda var. Güzel güzel güzel. Çantayı fullledik arkadaşlar. Vallahi fullledik gitti yani. Hatta o kadar uzaklaşmışken gidelim şu değişik mor şeylere falan filan bir bakalım yani. altı veriyormuş bu. sekiz üçlük. Aynen bak bunları alabileceğiz mesela. Bu tarz şeyleri alabileceğiz abi artık. Şu anda alamıyoruz. Şöyle havai fişek orlarını topluyoruz abi. Şunu da şöyle alalım. Çantamız fullendi zaten ya. Şu ileriye doğru gidelim. Hem bir yandan mora bakalım hem şey yapalım. O değil de biraz hızlansak çok güzel oluyor ya. Lan video lan video bin defa söylediniz diye. <laughs> Hop şunu da şöyle geçerken alalım. Ee, Scarab diyor. Orlar. Orların bilgilerini veriyor bak ha burada. Aynen orların bilgilerini veriyor abi. O büyük devasa havai fişek. yüz yirmi beş bu kaç? on iki. Abi bu, buraya gelelim. Çanta fullendi, buraya gelelim abi. Bir dakika bu kaç level? dört level. Aa bunları alabileceğiz artık. Abi anda buraya geliyorum ben ha. Çok pis gaza gel. Shell, ama dört diyordum. Şeyden alırsak. Bir dakika lan. Bir dakika lan. Çok pis gaza geldim oğlum şu anda. Vallahi çok pis gaza geldim. Bir şey yaptık mı en iyisini yapıyoruz abi. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz abi. Biz bir şey yapıyorsak en iyisini yapacağız abi. Çok pis gaza geldim şu anda. Hiç böyle şey olmayacak yani. Yardır bakalım abi şuraya doğru. Yardır yardır yardır. Şu havai fişekleri alalım gideceğiz abi. Oraya gideceğiz, alacağız. üç binlik silahtan alacağım abi. üç binlik silahtan alacağım. Ve artık o orları da alabileceğiz. Çok pis gaza geldim abi. Yardır yardır yardır. Millet abi böyle bir bir atlar. Biz üç üç atlayacağız. iki iki atlayacağız. beş beş atlayacağız abi. Geri koşup atlayacağız gerekirse. Deli olaylara gireceğiz yani. Bunu mesela dörtte alabiliyormuşuz. Ne kadar veriyormuş? on veriyormuş. Ve deli gibi abi puanı var bunların. Puanları bile gözükmüyor şu anda. Yanan bir meteor var abi. Oraya da bakacağım. Şöyle topladık. Uzaklarda daha güzel şeyler çıkıyormuş abi. Onu da fark ettim şu anda. Şimdi hop yanan meteora bir gideceğiz. Hiç böyle bir sağda solda görmüyorum. Nadir bir şeydim. Abi kayboldu şaka gibi ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Tamam. Topla abi. Tamam. Büyüye doğru gidiyoruz abi burada. Çok iyi. Şunu da şöyle aldık. Bunu da şöyle bir alalım. Abi deli gibi bak bak nasıl geliyor nasıl geliyor nasıl geliyor. İşte bu işte bu işte gel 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 gel. Gel abi gel abi.
Aynen aynen aynen, işte bu. İşte bu abi. Yanan meteora doğru gidelim. Bu kaç level? beş level istiyormuş. Morları bir sonraki silahta alabiliyoruz. Bak bunları alabiliyoruz. Bu orları artık buralarda takılacağız arkadaşlar bir dahaki şeylerde. Abi nasıl havai fişek patladı öyle büyükten. Şu alevi merak ettim. Şunları alabileceğiz. Ee, direkt hani deli olaylar olacak abi. Vallahi çok pis gaza geldim ya. Bu ne? Ee, bir şart diyor. Bir şart ne? Vallahi ne olduğunu bilmiyorum abi. Özel şey şartlar. Diyor ki diyor form. Ha, yakında gelecekmiş abi şartlar. Şart shop yakında gelecekmiş arkadaşlar. Daha şu anda gelmemiş. Şu anda toplamaktan fayda var yani. Geldiğinde direkt millet daha yeni yeni toplarken biz direkt harcayabiliriz. Öyle bir olay olabilir abi. Şimdi. Hmm, burası daha yakın gibi. Şuraya gidelim ya. Buraya gidelim abi. Şuradaki havai fişeği alacağım. Yardır yardır abi. Biraz daha arkadaşlar şöyle harbi hız lazım arkadaşlar. Vallahi biraz daha karakterler hızlanması lazım ya. Çok yavaş abi. Vallahi çok yavaş yani. Aldık bunu da. Şu taşları da alalım bari. Bir dakika şöyle bir teleport alalım. Tamam. Şimdi şöyle ilerle ilerle ilerle. Meteor düşmüş tepeye abi. Bir şart bak hop easy bir şart mesela. Görüyor musunuz abi? Şöyle atla. Hemen şunları topla abi. Topla bunu da. Level üç olacağız şaka maka ha. Vallahi abi level üç olacağız galiba. Şunu da alıyor muyuz? G bitiyor abi. Bunu da aldığımız zaman bitmedi. Bir dakika şunu da alalım şöyle. Toprak al bir dakika şunu alalım. Bana ver onu. Ben de alacağım. Şöyle alalım. Şunu da alalım. Kaç oldu? iki yüz doksan altı. Tamam. Gidip satalım abi artık. Gidip şöyle bir satalım. Kaç paramız oldu? üç bin yüz. üç bin iki yüz de sanırsam arkadaşlar o silah. O yüzden dolayı ben hemen şuradan üç bin iki yüz elliyi yapacağım. Ee, şu iki havai fişeği falan alacağım. Ondan sonra yeni silah alıyoruz. Yeni silahla da arkadaşlar şey yapıyoruz. Ee, gaza geliyoruz. Daha sonrasında şunu topla. Şu havai fişeği de al abi hemen. Hadi. Tamam çok iyi. Topla abi topla abi. Şunu da şöyle topla. Tamam. Satalım abi bakalım. Kaç geldi? dört yüz on beş. Güzel. Şu anda almamız gerekiyor arkadaşlar. üç bin beş yüz paramız oldu. Şu anda almamız gerekiyor arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Normalde arkadaşlar bizim silahımız bu. Bizim bunu almamız gerekiyor. Ama biz ne yaptık? Gittik bunu aldık abi. Daha ne... <laughs> Konuşamadım. Daha ne yapayım arkadaşlar? Vallahi daha ne yapayım?
Hop abi nasıl eritiyor, nasıl eritiyor. Ay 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 ay. Ay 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 ne oldu öyle, ne oldu öyle, içinden bir şey çıktı onun, ne oldu öyle? Ay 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 abi bu ne böyle abi, ne yaptık biz ya? üç yıldızlık silah yaptık abi, bu ne böyle? Ay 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 ay. Tek atıyoruz ay. Ay bunları da alıyoruz. Ay ay çanta nasıl hızlı fulleniyor? Ay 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 gaza geldim, ben bunu bir saat oynasam bitiririm ha. Çok pis gaza geldim şu anda. Ay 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 arkadaşlar bunun level, ikinci parti gelsin mi, ne diyorsunuz arkadaşlar? İkinci parti gelsin mi? Çanta nasıl fulleniyor? Nasıl fulleniyor? Nasıl hızlı? Ay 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 ay. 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 <laughs> Abi gaza geldim ha. Vallahi çok pis gaza geldim ha. Bu ne? Bu nasıl bir şey oldu abi, oldu böyle? Abi silaha bakın. Bizden büyük. Vallahi billahi ya. Oh, oy, nasıl aldık abi bunu? Şu kömürü alacağım abi. Kömürü bir alacağım. Kömürle gerisini fullleyelim. Zaten kömür şu anda arkadaşlar büyük ihtimalle iki yüz falan veriyordur yani. Bir iki kömürde direkt çanta fulleniyor ve iki tane yan yana var yani bu tarz durumlarda. Level dört istiyor. Bunu alamıyoruz. Biz hani dört yıldız istiyor. Bir sonraki silah alabiliyor yani. Uyuz olalım. Neyse bunları alalım. Çanta fullendi, satalım. Tak bin yedi yüz taş toprak toplamamıza rağmen, taş toprak toplamamıza rağmen bin yedi yüz. Hemen şuradan suite'e giyiyorum. Suite'dim. yedi yüzlük var, sekiz yüzlük var, bin iki yüzlük var. Ha, e-bot var. E-bot. Hmm. Retrobot. Retrobot alıyorum abi. Equiplandı. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama bayağı bir hızlandık arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir hızlı gidiyoruz ha, farkında mısınız? Abi bayağı bir hızlandık ha. Bir değişik olaylar oldu yani. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna ki bunun ikinci parti gelsin. İkinci partta direkt oyunu bitireceğiz. Teleport alalım. Silahların levellerine şöyle bakalım abi. Backpack'e bakalım. Ee, mesela ben her çantada bin beş yüz bin beş yüz yapıyorum. Ee, oyunu tabii ki de iki yüz kırk binleri falan filan alamayız. Ama mantıken şu iki binlik üç binlikleri bayağı bir abanabiliriz yani. İkinci part gelsin mi? Kum fırtınası oldu abim. Ee, kum fırtınası çek oğlum beni. Yiyorsa çek lan beni kum fırtınası. Yiyorsa al oğlum beni. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın.